Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın her yaz döneminde cebinden çıkan en yüksek para uçak biletleri arkadaşlar. Her yıl özellikle pandemi sonrasında uçak biletleri artmaya, bu bunların fiyatları artmaya devam ediyor. Ancak her ne hikmetse milli hava yolu olduğu söylenen, milli bayrak taşıyıcı olduğu söylenen, bak isimler kocaman, Türk Hava Yolları'ndan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için hiçbir indirim yok. Ne zaman indirim yapıyor biliyor musunuz Türk Hava Yolları? Kışın yapıyor. Kışın da kimse Türkiye'ye gidip gelmiyor ki. Kim gidecek? Herkesin işi var, gücü var, çoluk çocuk okula gidiyor. Hangi ara gideceksin? Yani milli bayrak taşıyıcı olduğu söylenen, yani milletin parasıyla alınan vergilerle kurulan Türk Hava Yolları'nın yurt dışında yaşayan vatandaşlara bakışı bu. Bu bir. İkincisi yine Türkiye'nin hava yolu olduğunu söyleyen Pegasus Hava Yolları var. Yeni bir uygulama başlattı. Artık kabine üç kilonun üzerinde herhangi bir bagajı alamıyorsunuz. Eğer alırsanız bilet parasından daha fazla bagaj parası ödemek zorundasınız. üç kilo. Yani bir tane çanta alırsın koltuğun altına. Bitti. Başka bir şey yok. Zaten bu hava yolunda yirmi kilo ya da on sekiz kilo hakkınız var diye bu Pegasus'la gidip gelenler bilir. on gram eğer geçersen senden bir bilet parası alıyorlar. Benim başıma geldi. Bakın arkadaşlar. Öyle bir sistem kurmuş ki bu Pegasus Hava Yolları, bu bagaj parası aslında bu şirketin en büyük geliri. Ama Türkiye Cumhuriyetimizin Ulaştırma Bakanlığı sağ olsun bunlara lisansı veriyor biliyorsunuz. Bütün izinleri Ulaştırma Bakanlığı'ndan alıyorlar. Dönüp yüzüne bakmıyor. Bak, dönüp yüzüne bakmıyor. Siz bu vatandaşa üç kiloyla sınırlama getiriyorsunuz. yedi kilo olursa da vatandaştan bir uçak parası, bilet parası kadar para alıyorsunuz diyen yok arkadaşlar. Kim kime dumduma. Türkçesi bu. Birazcık kusura bakmayın amiyane konuşuyorum ama gerçek bu arkadaşlar. Şimdi ben Köln'den İstanbul'a gidiyorum. Benim bir tane valizim var. Valizimde de sadece dört yüz yirmi gramlık bir fazlalık var arkadaşlar. dört yüz yirmi gram. Benden arkadaşlar, benden seksen yedi euro para istediler arkadaşlar. Kilosu kaç para kardeşim dedim, dört yüz yirmi gram için bu kadar para istiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Ben ne yaptım? dört yüz yirmi gram için, bakın yarım kilo bile değil. Çantamdan bir şey vardı, çıkardım. Attım çöpe. Bu kadar basit. dört yüz yirmi grama bile tahammülü olmayan arkadaşlar. üç kilonun üzerinde eğer kabine yanınızda bir şey taşırsanız bir uçak bileti kadar neredeyse para alan bu hava yolunu ben Fatih Polat olarak çizdim. Bir daha büyük konuşmak istemem ama asla Pegasus hava yollarına binmem arkadaşlar. Hizmet çok kötü. Hostesler arkadaşlar, hostlar ya da hostesler şöyle. Ellerinde kredi kartı, post cihazı, çikolata var, lahmacun var, yok olmadı sakız var, yok olmadı oyuncak var, sigara var, bilmem ne var. Satıcı bunlar. Bu insanlara da yazık. Üzülüyorum ben bu Pegasus'ta çalışanlara. Gerçekten üzülüyorum. Hepsi mutsuz. Belli. Suratlarından belli. Mutsuzlar. Çünkü havayolu bunlara hostluk, hostesliğin dışında bakkalcılık oynatıyor. Hani bakkallar yanlış anlamasın. Bunlar satıcı. Allah korusun. Cebinizde üç euro yoksa, bak su üç euro en son bindiğimde. Ölseniz havada cebinizde para yoksa, nefes alamasanız bir tane su vermezler bak. Hemen kredi kartını getirir. Bak ölüyorsun sen. Kalp krizi geçiriyorsun Allah muhafaza. Nefessiz kaldın. Önce kredi kartını çıkar ya da nakit öde. Ondan sonra suyu alabilirsin. Bak imajları bu. Ben Pegasus Hava Yolları'na binmem. Beni izleyen kıymetli izleyicilerimle ben düşüncelerimi bir gazeteci olarak paylaşıyorum. Ucuz diye özellikle Sabiha Gökçen Havalimanı'na pek çok uçuşu bu havayolunun insanlar tercih ediyor. Saygı duyuyorum. Herkes cebini düşünmek zorunda ama ucuz değil arkadaşlar. Ucuz görünüp bu bagajdı, yok el bagajıydı, suydu, muyduyla arkadaşlar neredeyse bilet parası kadar parayı yeniden sizden alıyorlar. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın hali nedir ya? Eskiden hatırlar mısınız? Topkapı otogarı vardı. Kalabalık, herkes üst üste. Sabiha Gökçen'e yakın zamanda gittiyseniz Sabiha Gökçen'i bu noktaya getirmişler. Özellikle de Pegasus Havayolu Sabiha Gökçen'i bu noktaya getirdi. Ulaştırma Bakanımız, Sayın Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Pegasus Havayolu'nun babasının havalimanı mı bu Sabiha Gökçen? Merak ediyorum, babasının mı? Eğer yeterli gelmiyorsa havalimanı uçuşlarını engelleyin, sayısını azaltın.
Millet kardeşim Topkapı dolmuşu gibi üst üste. Nasıl havalimanı? Bir tane turist gelse gördüğünde diyor zaten burası Hindistan'a mı geldik, Pakistan'a mı geldik, Uganda'ya mı geldik? Afrika'nın var ya bazı havalimanları. Şeyinde toprak moprak neredeyse yakında Sabiha Gökçen'i bu Pegasus bu noktaya getirecek. Uçuşlarını engelleyin. Sayıyı azaltın arkadaşlar. Yetmiyor kapasite. O zaman siz bu şekilde devam edecekseniz havalimanını büyütün. E o da yok. Hava yolu, hava yolu hikaye arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Bu Pegasus'un yüzünden. Ulaştırma Bakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın Pegasus'un uçuş sayısını düşürmesi lazım. Evet, uçuş sayısı yarıya düşürmesi lazım. Şu kadar uçak aldık, bu kadar uçak aldık. Türkiye'nin en geç uçakları bizde diyorlar. Ölsen havada bir bardak su vermiyorlar. Her şey bu arkadaşlar. Sanıyorum her şey daha iyi anlaşılmıştır. Bu benim şahsi düşüncem. Ben bir gazeteciyim. Şahsi düşüncelerimi anlatıyorum. Çok çok iyi bir havayolu olabilir onların gözünde. Bana göre değil. Bu kadar. Şimdi değerli izleyicilerimiz güzel haberler vereceğiz. Biraz sinirlendik ama yani böyle dört yüz yirmi gram için seksen küsür euro isteyen birisi varsa kusura bakmasın arkadaşlar. Onlar nasıl arkamda benim bir sürü yolcu beklerken bizi öyle zor duruma düşürüp o insanları dört yüz yirmi gram için bekletiyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Değerli izleyicilerimiz şimdi güzel bir haber verelim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de benim de bir arsam olsun, benim de bir villa arsam olsun diyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Üstelik Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitle villa arsaları ve villalar satışa çıktı. Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en önemli ve en temiz plajların yakınında bulunan bu çok özel projeden artık siz de villa arsası alabileceksiniz ya da villa alacaksınız. İsteyene villa, isteyene villa arsası. altı yüz yirmi beş metrekareden yirmi dönüme kadar çeşitli büyüklüklerde arsalar bulunuyor. Evet değerli izleyicilerimiz, üstelik ayda sadece otuz dört bin lira taksitle, yani yaklaşık bin euro taksitle altı yüz yirmi beş metrekare villa arsası alacaksınız. Tarla değil bakın, arsa. Nasıl sahip olacaksınız? Hemen arsanızı ya da villanızı nasıl seçeceksiniz? Bunu anlatacağım. İkinci güzel haberim de şu, özellikle hanımefendilerin bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemesini rica ediyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi, şu an yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler daha kolay emekli oluyor.
Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yaptıracaksınız? Nasıl emekli maaşı alacaksınız? Bunların hepsini şimdi anlatacağım. Önce kırk yılda bir ayağınıza gelen taksitle villa arsalarını anlatıyorum. Ardından da nasıl emekli maaşına kavuşacağınızı, geleceğinizi nasıl garanti altına alacağınızı anlatıyorum. Sadece bir milyon T L peşinatla, yani yaklaşık otuz bin euro peşinatla Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm merkezlerinden bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde siz de taksitle arsa sahibi olabileceksiniz. Bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Yaklaşık otuz bin euro peşinatla altı yüz yirmi beş metrekare villa arsası, yani imar izni olan arsa. Buralar tarla değil, arsa. Bu arsalardan siz de alabilirsiniz. Üstelik arsaların tamamı taksitli fiyatı iki milyon iki yüz on bin T L. Geriye kalan bir milyon liradan sonra geriye kalan miktarı ise otuz altı ayda, yani üç yılda aylık yaklaşık otuz dört bin T L, yani ayda bin euroya taksitle ödeyeceksiniz ve villa arsasına sahip olacaksınız. Tekrar ediyorum, otuz bin euro peşinatla ayda bin euro taksitle otuz altı ayda toplamda altmış altı bin euro civarında iki milyon iki yüz on bin T L yapıyor bugünkü rakamla altı yüz yirmi beş metrekare villa arsasına sahip olacaksınız. Bu kadar basit. Önce arsanızı alacaksınız. Eğer isterseniz daha sonra villanızı yapacaksınız. Ben villa ile uğraşmak istemiyorum. Siz benim villamı yapın diyorsanız da villa sahibi olabilirsiniz. Üstelik villaları da taksitle alabilirsiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde, Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük projesinde, Asos Arsa ve Asos Villa projesinde siz de ister arsa ister villa sahibi olabilirsiniz. Villaların fiyatı iki yüz elli bin euro, yani sekiz buçuk milyon T L. Siz bu villalara sekiz buçuk milyon T L'ye sahip olabilirsiniz. Bitti mi? Hayır. Villaları da taksitle alabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, dünyanın ve Türkiye'nin en önemli turizm noktası, dünyanın en temiz, en doğal plajlarının yakınında, Kaz Dağları'nın eteğinde, oksijeniyle, doğasıyla dünyanın her yerinden akın akın turistlerin geldiği bu noktada siz de villa arsanızı sadece bir milyon T L peşinatla, yani otuz bin euro peşinatla satın alabilirsiniz. Geriye kalan miktarı ise ayda sadece bin euro taksitle otuz altı ayda ödeyebilirsiniz.
Kıymetli izleyicilerimiz, eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle komşu olabilir, yan yana villa arsaları alabilirsiniz. Bu fırsattan yararlanmak için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattıyla hemen irtibata geçin, arsanızı ya da villanızı seçin. Eğer arsa almak istiyorsanız ben arsa almak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz WhatsApp'tan. Villa almak istiyorsanız ben villa almak istiyorum diyebilirsiniz. Arsanızı ya da villanızı hemen seçebilirsiniz. Bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Bizim kanalımızın izleyicileri bundan istifade edecekler. Biliyorsunuz Türkiye'de arsa almak demek para kazanmak anlamına geliyor. Çünkü üç yıl sonra eğer taksitle alırsanız bu arsaların fiyatları zaten ikiye üçe katlanmış olacak. Yani siz taksitlerinizi öderken arsanızda değer kazanmaya devam edecek. Eğer ben taksitle almak istemiyorum diyorsanız size de indirim var. Normal şartlar içerisinde iki milyon iki yüz on bin T L olan, yani yaklaşık altmış altı bin euro olan bir altı yüz yirmi beş metrekarelik villa arsası peşin alırsanız yaklaşık iki milyon kırk bin T L'ye geliyor. Yani peşin fiyatı ise sadece altmış bin euro. Ben taksit almak istiyorum diyorsan üç yılda ödüyorsun. Yok ben peşin param var almak istiyorum diyorsan indirimli bir şekilde altmış bin euroya alıyorsun. Bu kadar basit. İster arsa ister villa. Bütçenize göre, hayalinize göre artık Türkiye'ye gittiğiniz zaman isterseniz villanızı yapabilir, isterseniz hazır villayı alabilirsiniz. Artık Türkiye'de tatilinizi otellerde değil kendi villanızda yapabilirsiniz. Sadece bir milyon T L yani yaklaşık otuz bin euro peşinatla arsa sahibi olacağınız çok özel bir fırsat. Sizden benim ricam şu. Lütfen bu videoyu eşinize, dostunuza gönderin. Hemen şu an ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçin. Detayları öğrenin. Tüm bilgileri alın ve arsanızı ya da villanızı hemen seçin. Bu fırsat bir daha gelmeyecek arkadaşlar. Net söylüyorum, üzülürsünüz. Arsanızı hemen seçin, villanızı hemen seçin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle birlikte güzel yarınlarınız olsun. Bu yarınların daha güzel olması için şimdiden adım atın. Sadece otuz bin euroya yani bir milyon T L'ye siz bu yarınınızı şimdiden planlayabilirsiniz. Üstelik Kaz Dağları'nın eteğinde.
Asos bölgesinin en büyük projesinde sizin de artık bir arsanız ya da villanız olacak. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de nasıl emekli olacaklarına. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Hem kendiniz hem de eşiniz Türkiye'de bu büyük fırsattan yararlanabilirsiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmeden tüm emeklilik işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımefendiler özellikle çok daha kolay emekli oluyor, emekli maaşı alıyor Türkiye'den. Geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasa dahi. Şimdi anlatacaklarımı lütfen o nedenle sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Türkiye'de geleceğinize dair nasıl bir adım atacağınızı anlatıyorum. Emekli maaşı nasıl alacaksınız? Neden önemli? Ömrümüzün sonuna kadar bizim cebimizdeki para, garanti para. Şimdi sözü fazla uzatmadan nasıl emekli olacağınızı anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun diyorsanız ve gelecekte kendinizi yine garanti altına almak istiyorsanız Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Üstelik geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, özellikle sizler daha kolay emekli oluyorsunuz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hepinizin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Üstelik geçmişte sigortalı olma zorunluluğunuz yok. Hanımlar şunu söyleyebilir. Ya ben işte Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da yaşıyorum, Hollanda'da yaşıyorum, burada da çalışmıyorum. Hanımlar, yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fatih Bey, ben yol yöntem bilmem. Dünyanın başka bir ucunda yaşıyorum. Ben bu işlemleri nasıl yapacağım? Evet, şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Arkadaşlar, size randevu verilecek. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizin en kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için tüm bilgileri alacak. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. İkinci randevu da yine WhatsApp'tan Görüntülü bir şekilde, yani sizin bu hizmeti almak için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız sizi görüntülü bir şekilde arayacak, görüşeceksiniz ve sizin en kolay, en çabuk, en kısa yoldan nasıl emekli olacağınızı anlatacaklar. Ve ardından da yine sizin Türkiye'ye herhangi bir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı, başvurularınızı bizim uzmanlarımız yapacak. Biliyorsunuz Türkiye'deki emeklilik sistemi şöyle. Yanlış bir form doldurursanız, eksik bir evrak verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkacak, alacağınız maaş yarıya düşecek. Hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Arkadaşlar, danışmanlık sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel, bir kişi için yüz elli euro. Bitti mi? Hayır. Eğer eşinizle, dostunuzla birlikte, bir tanıdığınızla birlikte iki kişi en az danışmanlık almak isterseniz yüzde elli indirim hakkınız oluyor. Yani iki kişi normalde üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Aile indirimleri var. Daha kalabalık bir şekilde bu hizmetten faydalanırsanız eşinize, dostunuzla daha büyük indirimler var. Yani iki üç kişinin yemek parasına siz geleceğinizi garanti altına alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Türkiye'ye gidiyoruz desek en az iki üç bin euro para harcarız. Uçak bileti gitti geldi. Gitsek ne yapacağız? Sistemi bilmedikten sonra kapı kapı dolaşırız. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından, altını çiziyorum, danışmanlık alacaksınız. Ve üstelik sadece bir kişi için yüz elli euro. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Yanlış emeklilik müracaatları yapılma dönemini bitiriyoruz. O nedenle lütfen aşağıdaki bu telefon numaralarıyla irtibata hemen şimdi geçin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesaj atın. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Evet, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Avustralya'dan Amerika'ya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İngiltere, Avusturya, Belçika, İtalya, İspanya, Yunanistan, nerede yaşadığınızın hiçbir önemi yok. Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Yurt dışında ikametgahınız varsa hemen bizimle irtibata geçin. Uzmanlarımız sizin en kolay şekilde Türkiye'de nasıl emekli maaşınıza kavuşacağınızı çalışacaklar, anlatacaklar ve müracaatınızı yapacaklar. Bu kadar basit. Artık düşünme zamanı değil. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Kendiniz için, eşiniz için adım atın. Gençler, sizlere sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek diyoruz. Siz de emeklilik planlaması yaptırabilirsiniz. Yani gelecekte en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı öğrenmek için bu danışmanlığı alabilirsiniz. Yine gençler, anneniz babanız için bu hizmetten mutlaka yararlanın.
Altını çiziyorum. Anneler babalar çocuklarının pek parasına kıyamazlar. iki üç kişinin yemek parasına annenize babanıza danışmanlık alın, hediye edin. Üstelik Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. WhatsApp'tan uzmanlarımız görüntülü bir şekilde randevularını verecek. Kendileriyle uzmanlarımız görüşecek ve tüm işlemlerinizi yapacak. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.